Ya.
Evet.
Çok vurdu.
Gelen yok.
Var ya, yok mu? Aa, öbür tarafa gitti. Niye bu kadar iki takım birden öbür tarafa gitti? Çok saçma.
Tepemize indiler.
Tamam, şu, o salakları buradan çıkarken vururuz dediler galiba.
Öyle düşünmüş olabilirler, evet.
Bence de öyle demiş olabilirler.
Evet, tam çünkü çıkacağımız yola şey yaptılar.
Çok hızlı lootlayıp çıkarsak
İndiler.
Yok ya, alan da bizim çatışmayalım bence.
rahat alabiliriz.
Onlar çatışıyor.
Aynen, alan bizde ya. Takılın. En kötü gelir basarlar bize.
Allah yanlış.
O zaman da onlar kaybeder.
Yani.
Yani M P beş K'yı da fullleyince üzülüyorum, at- atmak istemiyorum. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Atarsan bana şey yap. Ben attım yani. Yanlışlıkla almışım. Kendi balkonuma atmışım bir de kafam tuttu burada. Aa, şey.
Ne ya?
Tırsım ya.
Evet, ben hazırım.
<clears throat> Ben de kısmen.
Benim alakam yok.
Benim oğlum da hazırmış bu arada.
iki x istiyor musun? Emre. iki x ister misin?
Evet. Evet.
Bak buraya. iki x istiyor mu çocuk adam?
üç x ya.
Yak.
Ya.
Burada iki tane seviye iki yelek var. Taktik kundak var.
Seviye iki kask var bende.
Burada burada iki tane M dört var abi.
Allah, seviye iki kask görürsem söylerim.
iki x atabilirsin. iki x her yerde varmış. Aha beri.
Al.
Aa almadım.
Var.
Almayacağım.
Var.
Vay. Evet ama benim mermim.
Mermilerini at, paylaşırım istersen.
Yok yok buldum buldum.
Ben burada şey var. Züpüşlü çantadan var.
Aa alırım ya benim bir.
Beryl'in mermileri var burada bir sürü gene. Gene Beril var. Yalnız benim seviye iki kaska ihtiyacım var. Şşş, sessiz ol peki. Pardon.
E burada varmış tabii ki kask. Birinin yanında. Ama aldım tabii.
A aldın mı?
İyi.
Peki. Dikey var burada.
Aa.
İskelede.
iki X var.
Bu yakın.
Size değil mi?
Bana değil.
Arkamızdan atıyorlar.
Doğan'a, Caner'e.
Ama bana geçti sonradan fark ettim.
Arka tepedeler.
Ha gördüm, iki kişi bakıyor orada.
Ben o kadar sığır ki vuramadı bana değil dedim yani. Son anda vurdum adamı.
Sığır ya. Duvardan atladım yavaş yavaş yine vuramadım.
Yıktım sığırın birini.
Hoho S K S mi hocam? Oralara sıkacak durum.
Yaklaşıyorum. Bu kargaşadan faydalanıp yaklaşıyorum adamlara.
Yaklaşıyor muyuz? İyi tamam hadi gidelim.
Biz aşağıdan geleceğiz ama.
Beni vurmadı. Biri oradan geçti. Aa, adamlar geliyor.
Aşağı atladı biri.
Ulan adamı tam vuruyordum, başkası vurdu ya. Burada birileri daha var ha.
Hocam adam burada.
Arkadan geliyorlar. Bak tam arkamdan geliyorlar şu an.
Aldım aldım.
Benim vurmak üzere olduğum adamı vurdular orada. Bize bakacaklar şimdi. South yönü beyler. Dikkat edin tepe. Ya bunların demin olduğu yer.
Tepeye bakıyorum. Tepeye bakıyorum. Bakıyorum. Kimse yok.
Arkadaşı ölünce belki içeri kaçmışlardır.
Olabilir. Tepeden bize bakan var. Diğer tepeden.
Alan daraldı.
Bakmakla kalmadı.
Tamam içeri doğru giriyorum abi.
Uzatılmışım yok ya. Çok moralim bozuk.
Çocuklar şuradan biri sıkıyor bak. Şu işaretim.
Dikey isteyen var mı?
Burada seviye iki kask var.
Ben alırım.
Dikeyi buraya at.
Şu yelekler nerede ya?
Seviye iki kask buldum.
İki tane yelek görmüştüm. Nerede onlar? Yeleğim ya. Yeleğim yaralı.
on sekiz saniye.
Abi çıkalım çıkmasına da şu işaretimde dediğim gibi biri vardı bana sıktı.
Abi vuracaklar. Kim o? Caner. Aman.
Pardon abi.
Dikkat edin çıkmış.
Ben karar
Adam önümde bir yerde. S L R'si var.
Tamam, öbür tarafla uğraşıyor ya. Basalım hemen çıkalım.
Tamam, ben bu taraftan çıktım. Adamı göreceğim galiba.
Tamam, sağlı çıkıyorum senin arkandan.
Her an görebilirim.
Ben de enerjiyi ağrı kesici içip çıkıyorum.
Emre her zamanki gibi bizi önden saldı.
<laughs> Aynen, siz bakın bakalım oraya.
Hocam alan olmadan sıkamadık ya.
Doğan adamlar mı orada mı? Doğan yakın mı adamlar sana?
Yakın.
Evet.
Ne tarafında?
Tam önümdeler şu an.
Önünde.
Hit yapıyorum.
Kaçtı, vuruldu. Bravo Caner.
Geldim Doğan, nerede lan?
Yukarıdalar, yukarıda Emre. Daha uzak.
Ha, gördüm.
Orta mesafe. Yalnız sağdan biri sıktı bana, sağdan.
Gördüm.
Onun arkasında bir adam daha var. Uyandırayım. Öyle, ölünün arkasındaki tepe. Hemen yakındaki. Hı.
Geldik olay mahalline. Yo bu dur. O da öyle. Aa, biri sıkıyor bana.
Hmm. Sana mı sıkıyor Emre?
Evet, vurdu bayağı. Sağımdan bir yerden sıktı ama kayada mı? Nerede göremiyorum.
Şunun S L R'sini alalım da. Ya
Ne atacağım?
Hmm, gördüm gördüm.
S K S atamadım. Çekiyorsunuz lapur lapur. Alamıyorum silah.
Beyler hadi.
Aldım.
Adam burada önümde. Destek.
Tamam, şimdi alandan bir çıkalım da. Aa, önümde iki kişi.
Hocam sağında.
Aa, burada dibimizde var. Doğan.
Biri daha var.
Aldım.
Biri daha var, biri daha.
Uzak, uzak tepeden atan mı?
Biri daha var.
Caner'in önünde.
Ya. Şu arkamda hemen Emre.
Gördüm. Koşuyorum. Bomba at.
Nerede herif?
Hocam burada önümüzde. Caner'i korumaya.
Aldım.
Cover'ım.
Geliyorum.
Doğan sen cover'da mısın?
Şunu sık, şunu sık, sık.
Doğan cover'da değilsin, aşağı.
Şöyle misin?
Cover. Cover deniyor.
Gel gel. Çabuk mu?
Abi çabuk.
Abi hızlıca ayrılmamız lazım ama buradan ha.
on saniye kaldı.
Evet kazandık babacığım.
Groza'sı var lan.
Alacak mı?
Alacağım.
İyi de alma ya.
Emre sen o adamı öldüremedin değil mi?
Alanda kalacağız ama.
Öldü, Tunç öldürdü.
Beni vuranı.
Tunç öldürdü.
Ha.
Tepede hala. Sola doğru gitti. Sıktım kaçtı geri. İlerliyorum. Soldan da bir takım geliyor. Onları bakıyorum. Evet. Tam tepede solumuzda.
Şş, yok bir şey. Yok bir şey kızım. Yat.
Sağımızda da var.
Bir şey yok.
Sağı boş ver ya. Sol. Bu herif var. Bir de takım var gene.
Sol evet, sol dolu. Şurada bir can yapabilirsek her şey yoluna girecek. Değil mi yer?
Bak. Yanlış yapıyorum.
Tamam. Geliyorum şimdi. Yemek hazırlarız.
Herif alandan çıkacak herhalde.
Ay, birazcık yedi altmış ikiniz varsa alabilirim.
Adam alan sınırında.
Nerede bu?
Gördüm.
Alanda bak. Alanda koşuyor. Koşuyor. Geri kaçtı.
Arkadan mı vurdu?
Evet. Alandan çıkıyor alandan. Aa burada adam var dibimizde. Aldım. Bitiremiyorum, bana sıkıyorlar.
Sana sıkanı gördüm.
Doğan bitirdin mi onu?
Yok, kayanın arkasında.
Alandaki girdi içeriye.
Bravo. Bravo.
Abi çok uzakta var. iki yüz on.
Arkadaşı da uzaktan bir arkadaşı. İki kişiler. O benim indirdiğim düşmedi mi? Ateş geldi başkasıydı. Sadece ateş geliyor.
Aldım bir tane daha.
Çıkmadı mı onlar oradan hala?
Bir tanesi çıkarken aldım onu. Ulan çıkamıyorum yukarı. Alana giremedim ya. İnanılmaz. Bir tanesi çıkarken aldım. Öbürü daha yeni çıkıyordu. Çıktı.
Öbürü çıktı. Şu an çıktı.
Kaldıracak.
Diğeri de arkada kayada. Bir kişi daha geliyor alanda. Çıktılar.
Oğlum bu S L R ile asla koşan adam vuramıyorum ya. Bir daha almayacağım. Geçen de vuramamıştım, hatırlarsın.
Abi dropta adam var. Sağdaki dropta.
Gördüm.
O aşağıdakiler girdi mi öldü?
Ölü ya o galiba.
Sağ tepe drop'un arkasında.
Drop'a biri daha geliyor. Abi orada üç dört kişi var. üç kişi. Sağ arkamız. Ha gördüm adam sağ arkada. Sabit.
yedi altmış ikiniz yok mu ya?
Yok sıfır kalmadı.
Hocam yok, benim de iki saat yedi altmış az kaldı. <clears throat> Tepeye çıkan var Tunç, öndeki tepeye.
Bilmiyoruz.
yedi altmış iki bulamadım. Çok kötü oldu ya.
Kim attı? Sen attın.
Ben attım. Şurayı lootlayacaktım ama lootlayamadım. Sis aşağı düştü.
Adamlar drop'un orada buraya bakıyor.
Çıktılar üç kişi. Bir tane yerleştirdim ama. Ah be, onları alana sokmaya gitti. Bir de sağınızda biri var ya. Oo, çok kötü dedim.
Alan bizde.
Süper.
Ama mermi yok. Şu arkamıza dikkat edin ha.
Beyler şu tepeye bir bakalım mı? Kontrol edelim mi?
Orada bir kişi var. Ulan seviye bir mi seriyim ya?
Bomba geldi. Evet molotof. Caner tam oradan geldi.
Yani burada... Ha gördüm herifi. Bir öndeki tepede. İki kişiler. Bir kişi değil bu. Caner üstünden de geldi üstünden. Sağ üstten bir, bir tane molotof gibi bir şey geldi. Bak yine attı.
Oha tam beni yaktı lan. İnanılmaz.
Bunlar herhalde iki kişi.
Neden mi?
Öbürküler de basıyor ha. Aşağıdan. Arada kaldık ya.
Burada önümde.
Abi işin kötüsü aşağıdakiler de basıyor.
Sis nasıl abi?
Kayanın arkasında.
A V M var o adamda. Vurdum onu birkaç defa.
Arka vuruyor, arka vuruyor abi. Bunları alamadık bir türlü. Bu kadar molotof attık. Aman o.
Ben safe'teyim.
Alana girip vurdum onu.
Adam solumuzda.
Herifler tepeden geliyorlar.
Doğan, Doğan öldü.
Emre tam şeye bak.
Mermim bitti abi benim.
Atarım. Burada buldum yerde.
yedi altmış iki lazım, çok acil.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Gel.
Birini yıktım orada bu arada.
Kaskını değiştireceğiz.
Bir sürü at.
Eyvallah.
Aa.
Aldım onu.
Caner'in yanında adam.
Aldım. Caner'i vuranı aldım. Ben Caner'i kaldırıyorum.
Oo.
Kaldıramayacağım ama galiba. Yok, kaldıramıyorum.
Şu önümdeki kayalarda onlar. Kaya da galiba aşağıda. Allah da ona da verdi. İki kişi hocam. Ne yapacağız? Hiç bombası hiçbir şey kalmadı.
Birini çok vurdum. Ulan onu düşse işte bitmişti iş. Alan da onlarda. Basıyor musun?
Yok buraya geldim. Buradan beni vuramaz. Görüyorum.
Molotov falan atar bir şey.
Aldım. Ay!
<laughs>
Benim değil adamı.
Yürüyün gidin lan.